Eco Bolero Premium kutu açılımını gösteriyorum. Böyle. Arıtma nasıldır diye devam edelim. Kutuyu açtığında içinde aynı şekilde Premium logosu çıkıyor. Arıtma bu şekilde. İçinden ana filtre çıkıyor, çeşme çıkıyor. Bağlantı hortumu çıkıyor ve tesisat bağlantı çıkıyor. Burada bu hortumu 3'e bölüyorsunuz. Burada çeşme bu şekilde. Çeşmede şu detayı geçeceğim size. Granitlerde şunu kullanmayabilirsiniz. Bunun üzerinde bir şey var. Bunu açabiliyorsunuz. Ve kullanabilirsiniz. Sıkıntı yok. Şunu direkt üzerine saplıyorsunuz. Böyle geçiyor. Daha sonra bunu altına takıyorsunuz. Küçük pul. Delik 12'lik delik. Deldikten sonra bunu altına takıyorsunuz. Bunu da buradan sıkma işlemini yapıyoruz. Bu çeşme sağa sola dönüyor. Bunun açılımını gösteriyorum size. Diğer videolarda daha detaylı kurulum videom var. Burada gördüğünüz gibi arkada tıpalar var. Bunları çıkartıyorum. Burada arıtma bu.